Selam sinema severler. Filmin Puanı Kaç kanalına hoş geldiniz. Bugün size imdb 7 puan altı kaliteli ama bilinmeyen izlenmesi gereken 5 fantastik filmden bahsedeceğim. Önereceğim filmler tamamen benim kendi zevklerim. İyi seyirler.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
2014 yılında vizyona giren bir distopya filmi. Yönetmen koltuğunda Neil Burger'ın oturduğu film, Veronica Roth'un aynı isimle yazdığı romanından uyarlanmıştır. Oyunculukları ben gerçekten çok beğendim. Özellikle kalabalık oyuncu kadrosu olan filmler için bu çok önemli bir detay. Uzak bir gelecekte geçen distopik hikayeye şaşırıyorsunuz. Bir süre filmin büyüsüne kapılıyorsunuz ama bu da tahmin edilebilirliği çok arttırıyor. Temposu iyi ilerliyor. Film sizi sıkmıyor, bu çok önemli. Açlık Oyunları ve Alacakaranlık serisini sevenlerin mutlaka izlemesi gerekiyor. 4. sırada The Kid Who Would Be King Türkçe adıyla Kral Olacak Çocuk yer alıyor. 2019 yılında vizyona giren filmin yönetmeni ve yazarı Joe Cornish. Oyuncu kadrosunda Louis Ashbourne Serkis, Dennis Gaff, Dean Capo yer alıyor. Yıllarca Kral Arthur ile ilgili filmler, diziler çekildi ama benim en çok beğendiğim filmdir kendileri. Bunun en büyük sebebi filmin orta çağda değil de günümüzde geçmesi. Alışageldiğimiz hazır konudan uzaklaşıp final olarak aynı yere bağlansa da bunu daha yenilikçi yapması alanında farklı kılıyor. Klişe olan bir başlangıcı olsa da filmde kendi çocukluğumuzu görüyoruz. Çocukluğumuz olur da dünyanın sonu gelmez mi? Bu filmde onu göreceğiz. Oyuncu kadrosunu ilk defa gördüğümüzde ön yargılı olsak da küçük yaşlarına göre çok iyi iş çıkarmışlar. 3. sırada The Sorcerer's Apprentice Türkçe adıyla Sihirbazın Çırağı filmi var. 2010 yılında vizyona giren filmin yönetmen koltuğunda John Turteltaub var. Kalabalık bir senaryo ekibi olan filmin başrollerini Nicolas Cage ve Jay Baruchel paylaşıyor. Sıradan bir hayatı olan ve tabii ki sevdiği kız tarafından fark edilmeyen birinin sihirle tanışmasını izleyeceksiniz. Filmi izlerken okul sırasında kurduğumuz kahramanlık hayallerimizin filmde farklı bir hikayeyle gerçekleştiğini göreceksiniz. Tabi sınıfa giren kötü adamı dövmeseler de dünyayı kötü büyücülerden kurtarmaya çalışacaklar. Bunu yaparken de sınıfın en güzel kızını etkileyebilecek mi? İzlenmesi gereken imdb 6.1 puanlı güzel sihirbazlık filmlerinden biri. İkinci sırada Mortal Engines Türkçe adıyla Ölümcül Makineler filmi var. 2018 yılında vizyona giren filmin yönetmeni Christian Rivers. Philip River'ın romanından uyarlanan filmin senaryo ekibinde sevdiğimiz isimlerden Peter Jackson yer alıyor. Filmi çok sevmemizin en büyük nedeni temposu. Hızlı başlayıp daha hızlı bitmesi. Film sizi hiç sıkmıyor. Bu temposu yüksek filmler için çok önemli. Filmde her şey yerli yerinde, ne aksiyonundan bayıyorsunuz ne de efektlerden yorulup filmin sahteliğini sorguluyorsunuz. Telefonunuza gelen mesajı bile fark ettirmeyen film seyirciyi içine alıyor. Oyuncuların özenle seçildiğini ve kalitelerini görüyorsunuz. Metrobüsle Söğütlüçeşme'den Beylikdüzü'ne dönmekten bıkanların bu filmi izlemesi gerekiyor. Çünkü tekerlekli evleri göreceksiniz.
Birinci sırada Miss Peregrine's Home for Peculiar Children, Türkçe adıyla Bayan Peregrine'ın Tuhaf Çocukları yer alıyor. 2016 yılında vizyona giren filmin yönetmenlik koltuğunda Tim Burton yer alıyor. Ransom Riggs tarafından 2011 yılında yazılan romandan uyarlanan filmin senaryosunu Jane Goldman yazdı. Filmin oyuncu kadrosunda Eva Green, Asa Butterfield, Samuel L. Jackson yer alıyor. Büyük bütçeli fantastik filmlerden sonra benim için ilk sırada gelen fantastik filmdir kendisi. Film sıkıcı başlıyor gibi görünen ama sonra ritmine yetişemediğimiz bir film. Uzun zamandır tatmadığım, alışılagelmişten farklı çok yaratıcı bir hikayesi var. Olaylar mantık çerçevesinde o kadar hızlı ilerliyor ki kendinizi kaptırıyorsunuz. Özellikle karakterler çok iyi seçilmiş ve güzel kullanılmış. Çok bilinmeyen bir fantastik film olsa da biz gerçekten çok seviyoruz.